Herkese selam arkadaşlar. Bugün benim için çok heyecanlı bir gün. Çünkü eşim Avusturya'dan geldi ve bana sürpriz bir paket hazırlamış orada. Onu getirdi. Ben paketin içeriğini az çok tahmin edebiliyorum ama tam olarak içerisinde ne var bilmiyorum. Şimdi hız kesmeden paket içeriğini sizinle paylaşacağım. Hep beraber paketi açacağız. Şöyle iki tane paket. Beer Lovers mağazasından hazırlanmış iki tane paket. İsminden anlaşılacağı gibi birayla alakalı şeyler olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi ben sadece paketlerin üstünde bir tanesini görebildim. O da şapka. Onun dışında paketler böyle sarılı bir şekilde gelmiş. O yüzden gerçekten çok heyecanlıyım. Dediğim gibi az çok ne olduğunu tahmin edebiliyorum ama kesinlikle içinde ne var bilmiyorum. Şimdi sizlerle beraber bunları tek tek açacağım. Birinci paketten başlamak istiyorum. Çünkü halihazırda zaten üzerinde bir şapka gördüm. Hemen onunla başlayayım. Evet, <laughs> çok çok hoş bir şapka. Gördüğünüz gibi Duvel şapkası. Çok sevdiğim de bir bira. Baktığımda hemen hızlıca kalın bir şapka, biraz kışlık bir şapkaya benziyor. Amblemi çok güzel. Şapkanın şekli de çok güzel. Yani oturaklı bir şapka. Hemen şöyle kafama taktığımda bakayım nasıl görünüyor. Gerçekten çok beğendim ben. Onun dışında rahat, müthiş bir şapka. Aa, şöyle bir ayrıntı fark ettim şu anda. Sizlerle de paylaşmak istiyorum bunu. Burada bir tane kadeh amblemi var. Çok çok hoş, çok çok klas bir şapka. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Şimdi hız kesmeden devam ediyorum. Hop. Bardak. Evet, bu bir bardak. Vay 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 vay. Kesinlikle Türkiye'de arayıp bulamadığım bir bardak. Duvel'in orijinal desenli bardağı. Duvel'in birkaç çeşit bardağı var ama bunu gerçekten bulamamıştım. Muazzam bir bardak arkadaşlar. Şu şıklığa bakar mısınız? Gerçekten muazzam bir bardak. Çok mutlu oldum. Şöyle bir match olmuş oldu. Evet, sıradaki. Yine bir bardak. Anladığım kadarıyla evet. Bu da bir bardak. Allah'ım. <laughs> Hiçbir yerde asla bulamadığım bir bardaktı bu. Avrupa'da da bulamamıştım. Samuel Smith'in bardağı. Bu bardağın özelliği Samuel Smith'in Stout, çikolatalı Stout birası var. Bunun bardağı. Mükemmel bir bira kendisi. Hiçbir yerde bulamıyorum. Avrupa'ya gittiğimde de kolay bulunan bir bira değil. Onun bardağı gerçekten muazzam bir bardak. 2'de 2 hatta 3'te 3 müthiş gidiyoruz şu anda.
Bakıyorum. Burada <laughs> şişe var. Şişe var, şişe var. Ya. <laughs> Şu an o kadar mutluyum ki. Neden çok mutluyum hemen gösteriyorum. Çünkü az önce bardağını açtığım bira burada. Samuel Smith'in organik çikolata bardağı, çikolata birası. Stout bir bira. Gerçekten çok güzel bir bira arkadaşlar bu. Yani stout sevenlerin kesinlikle ve kesinlikle denemesi gereken bir bira bu. Biranın özelliği şöyle. Bu İngiltere yapımı stout türünün bir örneği. Diğerlerinden farklı olması böyle biraz daha smoke bir tat ve karamelize çikolata tadı baskın. Organik yazıyor burada. Organik olmasının sebebi de gerçekten kendilerinin yetiştirmiş olduğu organik çikolata çekirdekleriyle yapılıyor bu. O yüzden ben nerede denemiştim? Ben bunu yine Belçika'da bulmuştum. Belçika'da denemiştim ve o kadar hoşuma gitmişti ki oradan buraya getirmiştim. Getirdiğimde ilk kez burada denemiştim ve keşke dedim 2-3 tane daha alsaydım. Onu getirmiş bana. Çok çok mutlu oldum. Gerçekten şöyle süper bir match oldu bunların ikisi. Şu şekilde göstereyim. Evet. Bakıyorum. Bir şişe daha var burada. Şöyle hemen. Vay, iki tane getirmiş. İki tane getirmiş eşim. Süper. Gerçekten muazzam oldu. Bir şişe daha var burada. Bu da herhalde üçüncü şişe. Ama bu biraz daha küçük bir şişe. Vay be. <laughs> Tripel Westmale. En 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 sevdiğim biralardan bir tanesi Tripel Westmale. Bunu sadece Belçika'da ve Fransa'da gördüm. Diğer ülkelerde çok karşılaşmadığım bir bira. Şöyle hala içerisinde maltın, belki görebiliyor musunuz? Böyle pütür pütür tanecikleri var içerisinde. Devam eden maya aslında malttan ziyade mayanın pütürcükleri var. Şimdi Westmale'nin de en büyük özelliği aslında Trappist geleneğinin ilk birası diyebiliriz. Gerçekten en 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 eski Trappist Triple geleneğinin en eski birası. Tripel Karmeliet'ler vesaire bunun torunu diye geçiyor aslında. Torunu sayılabilir. Bakıyorum, yapım yılı aklımda yok açıkçası. Eğer şeyin üzerinde varsa bir ibare Sonrasında sizlerle paylaşabilirim. 9,5 alkol oranı var. Çok güçlü bir bira. Ve böyle şey bir bira. Kreması çok güzel. Biraz baharatımsı. Baharatımsı bira sevmiyorsanız eğer biraz ağır gelebilir. Baharatlı bir bira çünkü. Baharatlarıyla ön plana çıkan bir bira. 9,5 alkol oranı var. Güçlü bir alkol oranı. Beni yormayan, gayet dengeli bir içimi olan bir bira. Evet, bakıyorum. Birinci torbamız bitti. Birinci torbanın içeriğini hemen sizlerle paylaşayım. Çünkü çok heyecanlıyım. İkinci torbada ne var acaba? Oraya geçmek istiyorum. Birinci torbadan çıkanlar iki tane Samuel Organic Chocolate Stout birası Samuel Smith'in. Bir tane Westmalle bira, bir Duvel bardağı, bir Samuel Smith'in bardağı ve Duvel'in mükemmel bir şapkası. Gerçekten fazlasıyla kalbimi alan bir paket oldu bu. O yüzden çok mutluyum. Bugün benim için mesela çok güzel geçecek. İkinci kutumuza geçiyoruz. İkinci kutunun hemen üstünde bir bardak var. Çok belli. Çok büyük bir bardak. Ya <laughs> bunu kesinlikle görmeniz lazım arkadaşlar. Hayatınızda görebileceğiniz en iyi bardak, bira bardaklarından bir tanesi. Tripel Westmale'nin bardağı. Muazzam bir bardak. Yani keşke şunu şu an böyle tutabilseniz. Çok tok, çok doygun. Üzerindeki işlemeler, yazısı, her şeyle kalite dolu bir bardak. Neden bu kadar bardakları da beraberinde getirdi eşim? Çünkü benim bir bardak koleksiyonum var ve ben birayı bardağından içmeyi çok çok seviyorum. Tadını zaten çok etkiliyor. Bununla alakalı sonralardan neden tadını etkilediğiyle alakalı bir içerik çekeceğim. Muazzam bir bardak. Gerçekten şeyimde yoktu, koleksiyonumda yoktu. O kadar mutlu etti ki beni bu. Hemen sıradakine geçiyorum. Sierra Tequila. Yani ben çok tequila ile aram yok aslında. Bence bunu yanlışlıkla koydu. <laughs> Unutmuş olabilir, kendisini almış olabilir. O yüzden bunu böyle bir kenara ayırmak <laughs> istiyorum. Tequila çıktı içinden. Hemen devam ediyorum. Oy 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 oy. Az önce isminden bahsetmiştik. Kralın kendisi geldi.
Tripel Carmeliet. Yani hayranı olduğum biralardan bir tanesi. Muazzam bir bira arkadaşlar. Dünyada da iki kez yanlış hatırlamıyorsam en iyi bira ödülünü de aldı kendisi. Müthiş bir triple bira. Karakteristik özelliği muazzam bir krema köpüğü var. Muazzam ötesi yani. Gerçekten bardağa koyup görmeniz lazım. Bunu bugün sizlerle göstermek isterdim. Sizlere göstermek isterdim. Bardağı bende var zaten. Ama şu an biraz sıcak olduğu için şişe gerçekten size göstermek için de birayı heba etmek istemiyorum. Bunu tadına vara vara içmek istiyorum. Eğer yorumlarda belirtirseniz sizin seçeceğiniz bir tane birayı da deneme amaçlı da size sonrasında gösterip videosunu çekebilirim. Bu biranın en karakteristik özelliği dediğim gibi muazzam bir köpük kalitesi var biranın. Onun dışında da böyle bal, muz aromaları, vanilya aromaları o kadar iç içe geçmiş ve dengeli ki içtiğiniz zaman asla ağır bir bira içtiğinizi hissetmiyorsunuz ama aynı zamanda da 9,5, yanlış hatırlamıyorsam tekrar bakayım. Yanlış bilgi vermeyeyim sizlere. 8.4'müş, özür diliyorum. 8.4 bira oranına sahip. Bu bira ortalama 8-10 derece sıcaklığında içilmesi en güzel, en dengeli tadı sizlere verecektir içtiğinizde. Muazzam bir bira. Gerçekten bir şekilde içmenizi tavsiye ederim eğer bu tarz biralardan hoşlanıyorsanız. Devam ediyorum. Evet, kapağı üzerinden biraz yırtılmış görebiliyorum. Bu da ikinci tripel Karmeli'ye. Aa, Westmale'ymiş. Kapakları neredeyse birebir aynı. İkinci Westmale'ymiş. Çok çok mutlu oldum. <laughs> İkinci Westmale'yi de hemen buraya koyuyorum. Westmale'yi ikilediyse muhtemelen Tripel Karmeli'yi de ikilemiştir. Öyle hissediyorum, öyle umuyorum. Evet, Tripel Karmeliet. Tripel Karmeliet'yi de ikilemiş. Ya o kadar borçlandım ki kendisine. Çünkü Tripel Karmeliet'in bardağı vardı. Birasını bana getirmiş olması çok mutlu etti beni. Westmale'nin bardağını getirmiş olması o kadar o kadar mutlu etti ki beni. Gerçekten anlatamam. Burada küçük bir şey var. Bunu en son açayım. Evet. Bir bardak daha var. Bunu merak ettim şimdi neymiş? Oy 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 oy. Oy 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 oy. Arkadaşlar hazır mısınız? Birasını çok içmesem de, yani çok benim tarzım olmasa da bardağı efsane ötesi bir şey. Kastel.
Şöyle yaklaştırıyorum. Şuradaki kabartmayı inşallah görebiliyorsunuzdur. Muazzam bir bardak. Gerçekten muazzam ötesi bir bardak. Kastel üzerinde üretildiği yerin fotoğrafı değil, kabartması var aslında. 33'lük muazzam bir bardak. Bu da Kastel aslında bir bira markası. Kastel'in farklı farklı biraları var. İşte ne derler ona? Triple'ı var, Blonde'u var aynı zamanda. Muazzam bir bira markası. Benim için biraz fazla asitik ve fazla tatlımsı seçenekleri var. O yüzden çok içtiğim bir bira değil. Ama belki bana en uygun birasını içmemişimdir şimdiye kadar. Ama bardağı muazzam. Çok çok istiyordum. Her yerde arıyordum. Eşim bulmuş ve getirmiş. Çok mutlu etti beni gerçekten. İçinde bir şeyler daha var. Bakıyorum hemen. Kıvak'ın şeyleri var. Bir altlıkları var. 3 tane. Şöyle. Kıvak'ın bardağı çok güzel. Eğer biliyorsanız. Burada bir şey var. Bu bir anahtarlık olabilir mi? Evet. Çok güzel bir anahtarlık. Ve açacak aynı zamanda. Gerçekten çok şıkmış. Şöyle göstereyim. Hemen anahtarlığıma takacağım. Hem bir açacak olarak hem de anahtarlık olarak Duvel'in kullanacağım. Çok da güzel bir kılıfı varmış bu arada. Yani bir bira sever için muazzam ötesi bir paket olmuş. Gerçekten muazzam ötesi bir paket olmuş. Sonuncuyu da açayım. Şat bardağımı. <laughs> Avusturya'ya özgü küçük bir bira bardağı. Şöyle Arjantin tarzı bir bardak. Küçük minyatür. Bunları genelde tadım bardağı olarak da kullanıyorlar. Böyle içmek istediğin bir bira varsa genelde böyle fıçıdan verdiklerinde, bastıklarında yanlarında böyle küçük bir bardak oluyor. Şöyle tadına bakıp birayı tercih edebiliyorsun hangi birayı içmek istiyorsan. Böyle de bir paket oldu. Bakıyorum başka bir şey kalmadı. Daha ne olsun zaten. Şimdi ikinci paket içeriğiyle beraber bütün ürünleri şöyle size bir göstereyim. Küçük bardağımız. Kastel bardağı. Westmale bardağımız. Ya bardaklar muazzam gerçekten. Duvel. Koleksiyonumun en güzel bardakları oldu resmen. Samuel Smith bardağı. Biralarımız Samuel Smith Chocolate. Samuel Smith Chocolate. Mükemmel bir stout. Westmale. İkinci Westmale'miz. Tripel Carmeliet.
İkinci tripel Karmeliemiz. Anahtarlığımız ve 3 adet kıvak altlığımızla beraber en önde de şapkamız. O kadar mutlu oldum ki gerçekten hepsini çok severek kullanacağım. Dolu dolu mükemmel bir paket olmuş. Eşime çok teşekkür ediyorum. Bunu sizlerle paylaştığım için de ayrıca mutluyum. Merak ettiğiniz, denememi istediğiniz bir bira varsa lütfen yorumlara yazın. Güzel bir ortamda bu birayı özellikleriyle beraber, bardağıyla beraber, her şeyle beraber sizlere aktarayım ben de. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer beğendiyseniz videoyu, buna benzer video içerikleri, bilgilendirici video içerikleri de istiyorsanız lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize güzel günler diliyorum. Bay bay.